Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süngerbob kare pantolon temalı cips yiyeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi Munchies yazıyor. Munchies. Şimdi bu cheddar aromalıymış. Cheddar aromalı. Bir de pişirilmiş. Neyse şimdi ben şunun kapağını açayım şimdi. Açayım şöyle. Evet, tamamdır. Şimdi bunun tadına bakacağız hocam. Bak şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şeymiş. 10 üzerinden 10. Yani öyle bir güzelmiş ki ben buna 10 üzerinden 10 değil de daha fazla veririm. Yani öyle yapabilecek birisiyim. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.